Selamlar pek muhterem izleyiciler, ben Uğur Kılcı. Bir web sitesi yaptınız ve bu web sitesinde link paylaşma özelliği koydunuz. İnsanlar istediği linki paylaşabiliyor. Ya kötü niyetli bir link katıldıysa oraya, bir trojan ve benzeri bir virüs katıldıysa, siz kendi web sitenizi, kendinizi ve diğer üyeleri nasıl koruyacaksınız? İşte bu videonun konusu bununla ilgili. Ben de yakın bir zaman içerisinde küçük bir web sitesi yaptım ve bu özellik var. Yani insanlar istediği linki paylaşabiliyorlar. Peki nasıl çözeceğiz? Çözümü internette araştırdığımda VirusTotal isimli bir web sitesi olduğunu gördüm. Bu piyasanın en iyi web sitesiymiş bu antivirüs konularında. Yaptığı şey ne? Bir dosya yükleyebiliyorsunuz veya bir URL aratabiliyorsunuz. Yani bir linki taratabiliyorsunuz. Eğer virüslüyse size diyor ki bu virüslü. Değilse bu virüslü değil, bu düzgün mü çalışıyor, bak bunu kullanabilirsin diyebiliyor. Ve biz de bunu kendi web sitelerimizde kullanırsak kötü niyetli insanları, hackerları engellemiş oluyoruz. O zaman gelin bakalım bu şeyi nasıl yapacağız. Virustotal.com'a üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra şu yan tarafta isminiz yazacak. Burada API key tuşu var. Buraya tıkladığınızda şöyle bir web sitesi açılacak. Yukarı kısmında API key var ama ben onu göstermeyeceğim. Çünkü bunlar gizli şeyler. Yoksa benim istediğim şeyleri kullanırsınız. Bu <laughs> istemediğim bir şey. Ve diyor ki eğer ücretsiz kullanacaksan şunlar bak, limitli kullanacaksın ama bunları kullanacaksın. Diyor ki dakikada 4 defa kullanabiliyorsun bunu. Günde 500 defa ve ayda 15.000 küsur kez bunu kullanabiliyorsun diyor burada. Daha fazlasını kullanmak istiyorsanız ücret ödemeniz lazım ki küçük projelerde çok önemli bir şey değil yani bu sistem. Biz bunu kullanacağız. Peki ne yapacağız? Yukarıda key var. Tamam, o cepte. Şimdi biz bu sitenin altında API script diye bir kısım var Tools'un altında. Ona tıklıyoruz. Tıkladığımızda burada 3 tane seçenek diyor. Ben en güncel olanını seçeceğim. Tıklayacağım ve aşağı doğru indiğimde burada farklı diller var. Siz artık hangi dili kullanmak istiyorsanız her biri için yazılmış. Go ile bile yazılmış yani. Aşağı doğru indiğimde bakın burada PHP var. Ben bu PHP'nin 3. kısmını kullandım. Diğer kısımları da çalışıyor tabii ki de ama ben 3'e kullandım. Deneye deneye en düzgün olanın bu olduğunu düşündüm. Bunu tıklıyoruz. Bir web sitesinde bir kişi yazmış bu kodu ve buraya download zip dosyasını katmış. Biz hemen bunu tıklayacağız ve indireceğiz. İndirelim, bak iki defa daha denemişim ben bunu. Bunu açacağız. Bu dosyaları hop aşağıya indiriyoruz. Artık hangi dizininiz varsa o dizinin içine bunu katmanız gerekiyor. Ne var? Bir test kısmı var. Bir de API kısmı var. Test kısmının içine açtığımızda Açılsın kodlarımız. Evet, kodlarımız açıldığında buraya API key'imizi yazacağız. O API artık neyse sizinki, yani şu yukarıda olan bir API key var. Onu kopyalayacaksınız. Bunun içerisine yapıştıracaksınız. Daha sonra burada diyor ki eğer dosya yüklemek istiyorsan bu kısmı kullan. Ben dosya yüklemeyeceğim şu an. Bu yüzden bu kısmını kullanmayacağım. Dosyaları raporlamak istiyorsan bu kısmını kullan. API sonuçta. İşte URL'leri inceleyip süzgeçten geçirmek istiyorsan bu kısmını kullan ki biz burayı kullanacağız. Bunlar sonrasını kullanmamıza gerek yok. Orada zaten okursunuz. Burada yazmışlar neyi nasıl yapacağınızı. Şimdi buraya istediğimiz URL'i yazacağız. Linki yazacağız. Mesela https google.com olsun, tamam mı? Bunu kaydedeceksiniz. Bunu bir localhost'ta veya web sitenizin sunucusunda açacaksınız. Açtığımızda ne gözükecek? Siz bu kodu çalıştırdığınızda böyle bir siteyle karşılaşacaksınız. Burada bakın response code 1 yazıyor. Yani bu şey güvenli. Hacker.com güvenliymiş bu arada. Eğer burada başka bir şey yazmış olsaydı o zaman diyecektik ki bu güvensiz bir site. Yani biz bir post işleminde web sitemize o az önce gösterdiğim kod var ya şu. Buradan post edeceğiz. Çıktısını, şu API çıktısını alacağız ve bunu tarattıktan sonra burada response kodu eğer 1 ise paylaşmaya devam et. Eğer 1 değilse ha de ki bu kötü niyetli bir site. Buraya bunu kullanamayız desin diyoruz. Ve bu şekilde sitemizi artık bir kademe daha güvenli hale getirmiş oluyoruz. Yine virüs total dışında başka koruma biliyorsanız bu tarz böyle antivirüs koruması, onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bak şunu da kullanabilirsiniz tarzında. Onu da bir incelerim, bir videosunu çekerim onun da. Daha yararlı bir ekosistemimiz olabilir. O zaman bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı, videolar geldiğinde haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olup zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.